Arkadaşlar size bir konu anlatacağım. Şu görmüş olduğunuz fıstık ağacı. Gördünüz. Benim yanımda benim yanımda bu görmüş olduğunuz fıstık ağacı altından değerlidir. Niye diyeceksiniz biliyor musunuz? Eski zaman ağaçları şu an bir tane kalmıyor. Nesli bitiyor, tükenmek üzere. Traktörden çüttürerken ağacın her tarafından köklerini kırıyor. Kırdığı zaman da biliyorsunuz ağacın verimi kalmaz, gelişmesi kalmaz. Şöyle anlatalım size. Benim kollarımı buradan kesin. Gel basket kol oynayalımdı. Oynayabilir miyim? Topu alıp basket kol atabilir miyim? Atamam. Ayaklarımı kesin. Futbol oynayalımdı. Oynayabilir miyim? Oynayamam. Bu da ağaç da bahçe işleri de hep bunlara e, bu işlere benzer. Yani ağacın kökü olmazsa onun da kolu odur. Ayağı odur. Kök olmazsa ağaç kesinlikle e, verim vermez. Bizim mahallede bir amca var. Her hafta bakıyorum köy kıyafeti giymiş gidiyor. Amca nere dediğim zaman kendisine bana şu cevabı veriyor. Oğullarımı görmeye gidiyorum diye. Ee, ben dedim amca kaç oğlum var köyde dedim. on beş tane oğlum var dedi. Ben güldüm. Kaç eşten dedim. Oğlum eşten değil evladım dedi. Benim on beş tane fıstık ağacım var. Bu on beş tane fıstık ağacım on beş oğlandan on beş kızdan hayırlı dedi. Ve bu ağaçlar beni yıllarca besliyor. Ben bunların üzerinde ayakta duruyorum dedi. Gerçekten doğru söylüyor. Almanya'da, Amerika'da, bütün gelişmiş ülkelerde bu fıstığı ilaç yerine kullanıyorlar. Genelde bilen de var, bilmeyen de var. Şeker hastaları günlük bir avuç fıstık yediği zaman şekerini dengeliyor. Kalp hastaları bu fıstıktan günde akşam üzeri ve akşam yemekten sonra bir avuç fıstık yediğinde kalbinde bir tane yağ kalmıyor. Yağı eritiyor, kalp damarlarını düzeltiyor, kalp basıncını yükseltiyor. O yüzden fıstık ağaçlarına büyük gücümüz yettiği şeklinde güç verip artırmamız lazım. Antep fıstığına dünyada hiçbir fıstık uymaz. Antep fıstığı hem lezzetli, tadı güzel hem de verimi iyidir. Diğer bir yerlerde yetiştiriyorlar Barak ve Bozova'da. Oralarda da her yıl dolu vuruyor onları da, oranın da şeyine göre dolu çok yağıyor. O taraflara fazla fıstık olmuyor yani. Bizim buralarda da yetiştiren çok az şu an. Diken yok. Herkes zeytin dikiyor. Fıstık nesli az. Eski zamanda derin çukur eşilmediği için, çukurlar olmadığı için ağaçların bazı kökü ve kalın kökleri hep yüzeyde. Onu da traktör kırıyor. Kırdığı zaman da ağaçların verimi düşüyor ve zaman zaman kuruma yapıyor. Ama herkes elinden geldiği kadar fıstık dikse ileri bir zamanda gelecekte biz görmesek de bizden sonra gelen evlatlarımız görür. Fıstıktan büyük bir para, büyük bir güç sağlarlar. Çünkü gelecekte fıstık çok pahalı olacak, altından değerli olacak. İzleyenlere, dinleyenlere saygı ve selamlarımı sunarım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.